Demiş. O zaman lambda bir büyüktür W birden. Lambda iki yaklaşık olarak W'ye eşittir. Lambda üç W'dan büyüktür. Bunların üçünde de arkadaşlar kırınım gözlenir. Ee, kırınımın e, netliği konusunda bir şey söylemediği için lambda iki e, W'ye yakın olduğu için kırınım başlamıştır. Bu durumda hafif bir kırınım gözlenir. Ancak mutlaka kırınım olur. O nedenle üçünde de bu durum gözlenir. Bu nedenle cevap bir, iki ve üçtür. Üçü de doğrudur. Evet, şimdi bir sonraki sorumuza bakalım. Derinliği her yerde sabit olan dalga leğeninde oluşturulan su dalgalarının dar bir aralıktan geçerken bükülmeye uğraması olayına kırınım denir. Tanımımız bu şekildedir zaten. Buna göre kırınıma uğrayan dalgaların frekans, periyot, yayılma hızı niceliklerinden hangileri değişmez? Arkadaşlar derinliği sabit olan, her yerde sabit olan bir dalga leğeninde derinlik sabitse hız da sabittir, değişmez. Bu nedenle hız değişmeyecektir. Ee, V eşittir lambda çarpı F ifadesinde hız değişmediği için e, dar aralıktan geçerken dalgalar üreten kaynaktır. Kaynağın birim zamanda ürettiği dalga sayısı yani frekansı sabit olduğu için e, hız sabittir, frekans sabittir bu nedenle. Frekansla periyodun çarpımı bir olduğu için, frekans sabit olduğu için periyot da sabittir. Bu nedenle üçü de sabittir arkadaşlar. Cevap E şıkkıdır. Bir sonraki sorumuzda derinlik, derinliği her yerde sabit, yani hızının sabit olduğunu söylüyor. Dalga leğeninde özdeş K bir K iki kaynaklarıyla şekildeki gibi e, şekildeki dalga deseni oluşturuluyor. Evet. Buna göre oluşturulan şekildeki girişim deseninde X, Y, Z, T ve R noktalarından hangisi düğüm çizgisi üzerindedir? Arkadaşlar düğüm çizgisi üzerinde olması demek bir kesikli çizgiyle, yani dalga çukuruyla bir koyu çizgi, yani dalga tepesinin bir araya geldiği yere biz düğüm noktası, bunların oluşturduğu çizgiye de düğüm çizgisi diyoruz. Burası düğüm noktasıdır.
Evet, eğer iki kesikli çizgi bir araya gelirse bu e, dalga katarıdır ve çift çukurdur. Çünkü çukurlar kesikli çizgiyle ifade edilir. Eğer bir kes, iki tane koyu çizgi bir araya geliyorsa bu da bir dalga katarıdır. Ve burası da çift tepedir. Tepelerde koyu çizgilerle gösterilir. Buna göre Z noktası çift çukur, R noktası bir tepe bir çukur, düğüm noktasıdır. X noktası çift çukurdur. T noktası çift çukurdur. Y noktası çift tepedir. Cevabımız R'dir. Diğer testimize geçelim. Evet. Bu sorumuzda derinliği, derinliğin sabit olduğu ortamda aynı fazda çalışan kaynaklarla elde edilen girişim deseniyle ilgili. Girişim çizgileri merkez doğrusuna göre simetriktir. Evet arkadaşlar, girişim çizgileri merkez doğrusuna göre simetriktir. Ee, bu K bir ve K iki kaynaklarını temsil eden noktalar arasına bir merkez doğru çizersek eğer, tam orta noktadan geçer özdeş kaynaklarda. Buradaki her lambda bölü dörde bir desen gelecektir. Bu nedenle bu tarafta ve bu tarafta birinci düğüm çizgisi, birinci düğüm çizgisi, birinci dalga katarı, birinci dalga katarı, ikinci düğüm çizgisi, ikinci düğüm çizgisi şeklinde her iki tarafa da simetrik olarak girişim deseni oluşturacaktır. Bu nedenle bir doğrudur. Katar ve düğüm çizgilerin sayısı eşittir. Hayır arkadaşlar. Dalga katarlarıyla düğüm çizgileri arasında en az bir fark vardır. En fazla da iki fark olabilir böyle bir sistemde. O nedenle e, burada olduğu gibi düğüm çizgileri iki sağda, iki de solda dört tane, dalga katarları üç tanedir. Bir sonraki e, dalga katarları gelseydi dalga katarları beş tane, düğüm çizgileri dört tane olacaktı. Yani mutlaka aralarında bir fark olacaktır. Bu nedenle e, düğüm çizgilerin sayısı eşittir dalga katarlarıyla diyemiyoruz. Üçüncü öncülde katar çizgileri sadece çift tepe noktalarının birleşmesiyle oluşur, e, bulunur demiş. Hayır arkadaşlar, bir önceki soruda da görmüştük. Dalga katarları da e, dalga katarları hem çift tepe hem de çift çukurlardan oluşur. Bu nedenle üçüncü öncül yanlıştır. Cevap C şıkkıdır.
Aynı fazda çalışan iki dalga kaynağının oluşturduğu girişim deseni şekildeki gibidir. Hemen bunları birleştiren doğru kaynaklar arası uzaklıktır. D ile ifade edilir. Aynı fazda çalışan iki kaynaktan e, aynı ortamda çalıştıkları için dalga boyları aynıdır. Burada bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört eşit miktarda e, uzaklıklara sahip olduğu için e, girişim deseninde e, ortadaki siyah koyu çizgi merkez doğrudur. Bunun üzerindeki noktada merkez doğrusu üzerindeki bir noktadır. Bir doğrudur. İkinci öncülde D uzaklığı artarsa toplam katar sayısı artar. Evet, buradaki aralıklarda her lambda bölü dörde bir dal, e, her lambda bölü ikiye bir dalga katarı düştüğü için e, burada da e, D mesafesinin artması girişim desenini artıracaktır arkadaşlar. Onu da şöyle gösterelim. Şurası K bir kaynağımız olsun. Şurası da merkez doğrumuz olsun. Merkez doğrumuz olsun. Her lambda bölü dörde bir e, girişim deseni gelecek. Birinci düğüm çizgisi birincisiyle birinci düğüm çizgisiyle başlar. Sonra birinci dalga katarı. Merkez doğruya arkadaşlar sıfırıncı dalga katarı denir bu arada. E, arkasından birinci düğüm çizgisi, birinci dalga katarı, ikinci düğüm çizgisi, ikinci dalga katarı şeklinde gelir ve buradaki çizgi sayısı her aralık lambda bölü dörttür. Buraya ne kadar lambda bölü dört sığdırabilirsek o kadar fazla e, girişim deseni olacaktır. Dolayısıyla her lambda bölü dört aralığında e, bir girişim çizgisi geleceği için merkez doğru sıfırıncı dalga katarı birinci, de, birinci dalga katarı ile arasında lambda bölü iki oluşur. Böylece ardışık dalga katarları arasındaki mesafe lambda bölü iki olduğu için buraya o kadar çok e, dalga katarı sığacaktır. Leğene su ilave edilirse, leğene su ilave edilmesi derinliğin artması, derinliğin artması, hızının artması, hızının artması ise kaynağın frekansı değişmediği için dalga boyunun artması anlamına gelir. Dalga boyu artarsa bu aralıklar genişleyeceği için D mesafesi değişmediği sürece, ki burası D bölü iki uzaklığındadır arkadaşlar. Şu mesafe D bölü ikidir. Yarısı, diğer tarafı da yine D bölü ikidir. Böylece D mesafesidir kaynaklar arası uzaklık. D mesafesi değişmedikçe lambda arttığı için lambda bölü dört de artar. Dolayısıyla aralıklar genişlediği için bu araya girecek saçak sayısında azalma olur, artma olmaz arkadaşlar. Cevap